Selam millet, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Spider-Man'in hatırlıyorsanız o ağ fırlatıcısını yapmamıştık. Onu yapacağız abi. Sonra Spider-Man'imiz bitmiş olacak hey, falan yapacağız onu böyle diye duvarlara falan tırmanacağız. Abi Spider-Man. Ben bunu unutmuşum ya. Ne diye uğraşıyorum ki ben? Deadpool'un kılıcı bu arada var elimde. Bununla beraber indireceğiz abi. Yukarı doğru çıkıyoruz, çıkıyoruz. Shift basınca duruyor zaten. Ama yok abi, çok az vuruyor bu. Evet baksanıza. Ve canımız falan gidiyor. Abi regeneration'ımız yok çünkü. Biraz geç olsun. Ha, anladım abi. Okey. Abi kafayı yiyeceğim ha. Şöyle yapacağız ya. Dur. Durun siz, dur. Nerede Deadpool ya? Allah belanızı versin ya. Bezdirdiniz beni hemen. Şöyle diamondları atıyorum. Çünkü işime yaramıyor benim. Hızlı bir şekilde ineceğim. Çıkacağım abi. İneceğim ne ya, çıkacağım. Şu ağ fırlatıcısını da yapmak istiyorum. Şöyle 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 hop. Öldü. Bekle sen golem, bekle. Senin atarın kim oğlum? Kim alan atarın senin? Adam mı oldun lan? Abi kaç kaçalım. Ay, evet adam olmuşlar. Oba. Bum. Evet abi. Şimdi şöyle yapacağız hemen. Hızlıca atayım şunları. Hop şöyle. Catwoman'ın bilmem bir şey kırbaçı. Invisible Woman'ı geç. Mike Michelangelo. Tamamdır. Bu ne? Hawkeye. Yapacağım bunu da ileride. Colossus. Colossus isteyen vardı. Keşke yapmasaydım onu ben. Bir de Wildcat. Okey. Abi şimdi Bubbles. Bubbles. Bubbles alacağız. Geri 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 Peter Parker. Bubbles da okey. Tamamdır. Bunu şöyle koyacağız abi. Bunu çıkartıyoruz, tamam mı? Bunu bir giyiyoruz. Elimizi boşaltıyoruz. Görüyor musunuz abi? Bastığım yerlere A yapıyorum. Bak. Abi de spider sensör, sensörüm var. Sensör ne ya? O A atıyor. Abi şuna bakın. Çok havalı. Şöyle mesela, anladınız mı?
Böyle böyle ağ ata ata gidebiliyoruz abi hızlı hızlı. Şöyle. Bu arada gençler bundan sonraki bölüm yani Aquaman'i bitirmek istiyorum. Hazır hani filmi de çıkmışken güzel olabilir diye düşündüm ben. Şöyle. Bir saniye abi dur. Şöyle şöyle çıkacağım ben. Şöyle. Tamam mı? Böyle. Bir saniye bir saniye hızlı bir şekilde. Ama az vuruyoruz abi. Abi ciddi misin ya? E biz böyle yapamayız ki bir şey. Şöyle. Sen deli gibi bir şey yaptın kendini ya. Spider-Man de böyle. Abi ne yapıyorsun? Sen çıldırdın mı ya? Böyle yapacağız abi. Yapacak bir şey yok Deadpool. Biz yine Deadpool'umuza kaldık mı kaldık. E e ha. Tamam yer de var. E ne olacak şimdi? Bir saniye bir saniye hop hop beyler. Tier beş mi çıktı gerçekten sadece? Hop şöyle atladık. Çok iyi abi, tamamdır. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan şöyle karşıya doğru uçacağım abi. Şöyle atayım şunları ben. Hop hop. Bir de şunu atayım hop. Okey abi. Ona bir de basmayalım. Şöyle gidelim. Tamam mı? Bunu bir açıyoruz. Aquaman bot. Ben başka ne isteyeyim şimdi? Bu Spider-Man'imiz zaten tamam bizim. Şöyle abi. Spider-Man tamam mı? Okey. Burası okey. Aquaman tier beş olduğu için her şeyi beş yüzdür sanırsam. Bakayım hatta bir kontrol amaçlı. Aquaman, Aquaman neredesin? Bunlar değil. A ile başlayacak zaten Aquaman. Göremiyorum abi. Siz görüyor musunuz? Görüyorsanız yorumlarda gördüm yazın arkadaşlar. Görenler yazsın ama sadece. Aquaman burada. D C Comic. Full beş yüz, iki yüz elli de bu. beş yüz, bin beş yüz, üç tanesi bin beş yüz yapar. Dördüncüsü iki bin, iki bin iki yüz elliye yapacağız bunu. Tamamdır. Biz buraya girdik mi onu hatırlamıyorum. Ama hızlı bir şekilde hemen gidip buraya da gireceğim abi. Hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Hızlı bir şekilde gidip girelim. Sonra Aquaman'imizi de bitirelim. Şuradan şöyle. Hı?
C miydi? C, aynen, ışınlanma C. Aa, güzel. Doğru ya, bunun ışınlanmasını da komple unutmuşum ya. Şöyle hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Hızlı hızlı, gayet hızlı, gayet hızlı. Bir tane tek atacağım ona. Devam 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 devam. Böyle. Ya abi şunların hiçbiri Deadpool etmiyor ya, onu fark ettim de ben. Hani ne kadar Spider-Man olursa olsun iyi ki daha bu hero'yu çok seviyorum yani. Hoba bir tier beş daha. Atlarken havada açacağım. Hop. Amerikan çibini abi ya. Biz Amerikanları sevmiyoruz. Amerikan. <laughs> Hop atayım bunu. Atamadım biliyorum. Şöyle atalım. Bunu da koyalım abi buraya. üç yüz kırk yedi. Şimdi bakayım saatime. Tamam. Videoyu artık benden yüksek istediğiniz için on dakika üstü atacağım. Para kazanmam açık değil bu arada. O yüzden on dakika atıyor demeyin. Çünkü dediğim gibi internetim böyle çok çok iyi değil. Bağlattım internet ama yine de çok çok iyi değil. O yüzden böyle bir problem yaşıyoruz abi. O kadar da olsun yani. Burası çökmüş zaten, girmişiz buraya. Allah ne verdiyse indirmişiz. Şöyle abi. Şöyle gideceğim ya, aynen. Oo, ne yaptım? Abi üf, laga soktum galiba oyunu. Evet, bir küçük lag yaşadık. Siz şaka mısınız? Heh, girdim. Buradan hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkacağım abi. Böyle, böyle geldik. Böyle gideceğiz. Hop, hop yukarı, hop hop hop, daha da yukarı, daha da yukarı, daha da yukarı. Ön... Kaybol Enderman, kaybol. Adam mısın lan sen Enderman? Şöyle. Abi ne yapıyor bu? Bir saniye ama ateş var, ben seni kesemem ki. Hop. Aldım aldım. Abi. Ben tier beş gördüm ama orada. Çık şuradan. Kule patlama kule. Kule ne olur. Kule. Kule. Evet abi, itemler yok. Ciddi mi? Yok ya, patlamamıştır orada. Tier dört mü tier beş bir şey gördüm ben. Maviydi hatta. Ama üstümüze de gelmemiş ki. Patlasın bakayım bir komple ya. Belki item düşer içinden. Hop hop.
Abi hayır ya. Ben içinden geçtim diye gördüm orada. Ama böyle yapınca üzülüyorum ya. Neyse, videoyu buraya kadar izleyenler yorum arkadaşlar. Kaktüs yazsın, kaktüs. Şöyle yazıyorum altına hemen. Kaktüs böyle yazın, tamam mı? Yoruma, yorum atan herkese kalp bırakıyorum. Böyle hani bir anda ding diye bir bildirim geliyor böyle. Violand yorumunuza kalp bıraktı. Kalp bırakmamı istiyorsanız da alttan videoya yorum atmayı unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız da kanalıma like atıp, videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi tek tek seviyorum. Buradan hepinizi tek tek öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay, konuşamadım.